Arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Bu aslında bir tane mesajdır arkadaşlar. Biliyorsunuz Marshmallow Kralı biliyoruz. Hatta ondan küstük biz. Ben ona bir edit yaptım kötülükten. O da bana yaptı. E, kavga ettik de. Şimdi Ömer uyuyor diye tahmin ediyorum. dokuzda yatıyor diyordu hep. E, arkadaşlar e, bu şeyi Ömer'e atın lütfen, Ömer'in hesabını gösterin. Yoksa Barış editi yaparım. Çok güzel bir tane Barış editi, edit editi buldum. Ömer kabul etse de etmese de ben ondan özürümü diyorum. Ee, görüşürüz. Hatta ona özel bir kostüm yapacağım. Ona özel. Hadi sana özel bunu gösteriyorum lan. Sana özel arkadaşlar. Kanalda video değil de kasmışlığım var videoda. Ama atamadım. Oh, oh, arkadaşlar oyunun lagı bakın. Şimdi ben bunu moda seçsem yani neyse, konumuza dönelim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar em, Ömer'i lütfen bu mesajı Ömer'e ulaştırın. O özür dilemese bile ben özrümü diliyorum. Artık bu küslük çok uzadı. Hatta en uzun süren e, şeyimiz miydi? Küslüğümüz bu kadar mıydı neydi? Ama biz neler küstük yani. Biz daha fazla küsmüşlüğümüz bile var yani arkadaşlar. Bu video Ömer'e uğraştırın lütfen. Görüşürüz. Atamadım lan, pardon. Durun, atamadım.